Eee, sabah zaten e, kepenk kaldırmadan önce dükkanın önünde bekliyordu kedi. Her zaman burada dolaşan kedi. Kepengi kaldırdım. E, daha sonra içeri girdim. Hani kedinin içeri gireceğini hiç düşünmedim. Daha sonra içeride kahvaltı yaparken baktım buradan e, yerden taytlar bir kendi kendine gidiyor. Dedim ne oluyor böyle, bir panik oldum. Hemen koşa koşa geldim, baktım kedi ağzını tutmuş üç dört tane taytı götürüyor. Peşinden koştum, arkasına baktı, bir durdu, arkasına baktı. Daha sonra e, hiç, yani beni hiç görmüyormuş gibi, görmemiş gibi taytları aldı götürdü. Sonra o yan tarafta manav var bizim.
Evet.
Orada demir var. O demire sıkıştırdı. Yani sıkıştırması alıp götürecek. Tuttum taytı tekrar, yani çektim, içeri aldım. Ve burada bakıyoruz yani sürekli zaten burada bizim e, vitrinimizde aslan var. Aslanın üzerine kuruluyor, yatıyor. Herkesin sevdiği bir kedi.
Peki bu ilk mi böyle bir şey?
Evet, ilk defa oldu. Yani daha önce böyle bir şey olmadı. İlk defa oldu. Ben de şaşırdım. Ne yapacağımı da şaşırdım. Yani taytlar da, yani bir tane tayt da değil, üç dört tane tayt birden. Son anda yakaladım, aldım ağzından. Yani ilk defa böyle bir hırsızlık olayıyla karşılaştım.
Asabi mi peki kedi?
Yok, normalde çok sakin, hiç asabi değil. Daha önce yavruları vardı ama çok fazla doğurgan kedi olduğu için e, mahalle sakinleri e, kısırlaştırırlar kediyi yakın. Yani öyle bir durum yok. Zaten kedi geldiğinde e, sanki daha önceden planlanmış gibi arkalardan dolayı, hani gün aşırı, yani görünür bir yerden gelmiyor. Dolaşıp dolaşıp yani planlı bir şekilde gelip taytları alıp çıkıp gidiyor.
Bir dakika içeride oyalanıyor bu arada.
Evet, oyalanıyor. Ben içeride kahvaltı yapıyorum. Zaten yani ben de yani hayatımda ilk defa böyle bir şey yaşadım. Yani daha, daha so- sonrasında da yaşamam herhalde.
Ne hissettin peki? Yani
Yani bir panik oldum ilk başta ama kediyi görünce yani ne yaptığına da gerçi anlam veremedim. Anlamsız bir şey oldu. Yani taytı alıp gidecekti. Acaba ne yapacaktı taytı, onu merak ediyorum.